Bismillahirrahmanirrahim. Bir İ'câz Hecelemesi kitabından devam ediyoruz. Bakara Sure-i Cellesi on beş ile on altıncı ayetler.
Allahu yestehzi'u bihim ve yemudduhum fi tuğyanihim ya'mehun. Ulaikellezîne işteravuz zalâlete bil hudâ femâ rabihat فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ.
Allah da onların alaylarına mukabele eder. Ama onlara mühlet verir de azgınlıkları içinde bir müddet daha bocalar dururlar. İşte onlar hidayet yerine böyle dalaleti tercih ettiler. Bu işte karlı bir ticaret olmadı, doğru yolu da bulamadılar. Bu iki ayette münafıkların amellerinin neticesi, saylarının semeresi ve yaptıkları kötü işlerin sonucunda maruz kaldıkları, kalacakları hüsran anlatılmaktadır. Bundan önceki ayet-i kerimelerde nifak alameti olarak münafıkların müminlerle karşılaştıklarında işlerinde olan şeyin zıddını ishar etmek suretiyle iman ettiklerini söyleyip Müslümanları aldatmaya çalıştıkları, diğer yandan da nokta istinad ihtiyaçlarına binaen şeytanların reislerinin yanlarına döndüklerinde onlarla beraber olduklarını hem de tekitle ifade ettikleri ve Müslümanlarla olan münasebetlerinin sadece onlara karşı bir istihzadan ibaret olduğunu anlattıkları zikredilmişti. Bu ayet-i kerimelerde ise Müslümanlarla istihza ettiklerini ifade eden münafıklara Allah'ın Celle Celaluhu fiilen mukabele etmesi, kavlen söyledikleri sözleri reddetmesi ve bu işin cezasının da onun Celle Celaluhu tarafından verileceği vurgulanmaktadır. Daha önce يُخَادِعُونَ اللّٰهَ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنْفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. Allah'ı ve iman edenleri aldatmaya yeltenirler. Ancak sadece kendilerini kandırırlar da farkına bile varmazlar. Ayetin ifadesiyle münafıkların Allah'a ve müminlere karşı muhadaada bulundukları, şeytani bir sistem sayılan takiye ile onları aldatmaya çalıştıkları ve aldananın da yine kendilerinin olduğu anlatılmıştı. Bu ayet-i kerimelerde ise onların istihzalarının istihza ile mukabele görmesi anlatılmaktadır. Bu meyanda istihza kelimesi bundan önce ismi fail olarak isim cümlesinin içinde zikredilmesine karşılık burada fiil cümlesi şeklinde zikredilmektedir.
Müfredat manası on beşinci ayet. Bir önceki ayetin izahında da geçtiği üzere hazi, hazi'e fiilinden gelen istihza kelimesi biriyle alay etme, birini hafife alma, maskaraya alma, onun izzet ve haysiyetini rencide etme gibi manalara gelmektedir. Belki de onlar istihza yaparken Müslümanların haysiyet ve izzetlerini rencide etmeyi düşünmemişlerdi. İhtimal onların asıl maksadı bir taraftan içlerindeki küfrü gizlemek, diğer yandan da Müslümanlara gelen hayır ve bereketten istifade etmekte. Herhalde Zalike muzebzebine beyne ayetinin de ifade ettiği gibi onların temel felsefesi ne tam kafirlerden ne de müminlerden görünmeyerek hep beyne beyne kalmak ve bu sayede her iki tarafın da nikmetinden kurtulup nimetlerinden istifade etmekte. İstihza kelimesinin doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'a isnadı doğru değildir. Onun isimleri arasında müstehzi diye bir isim yoktur. Bu türden bir isimlendirme Kur'an'ın bize öğrettiği zat-ı uliyet mülazasına uygun düşmez ve edebe münafidir. Allah'ın kendi varlığını ayna yaptığı insanla alay etmesi katiyen düşünülemez. Aslında burada murad olan onların istihzasına karşılık bu fiilin lazımıdır. Binaenaleyh Allah kimseyi maskaraya almaz ve kimseyi istihkar, istihkar edecek bir ifade kullanmaz. Ama bunları yapanlara o cinsten karşılığını verir. Yani Cenab-ı Hak onların bir orada bir burada görünmelerine karşılık onları iki yüzlülük rüsvaylığıyla rüsva etmektedir ve edecektir. Burada şu hususa da dikkat etmek gerekir. Bu meselenin kesbi yönü onlara aittir. Evet, istihza eden kişinin ele aldığı mevzu istihza edilecek bir mevzu değil ise kendisi o duruma düşer. Mesela kâmeti kıymeti itibariyle seviyesiz bir insan çok kıymetli ve büyük bir insanı hafife aldığı zaman dikkatli nazara sahip kimseler nazarında o insanın kendisi maskara oluverir. Mesela birisi kalkıp haşa Resul-i Ekrem'e çamur atmaya kalkışarak onun bir kısım ahval-ı aliyesini ve etvar-ı mukaddesesini istihkar etse ve çok mukaddes, müberra olan mübarek ahvalini hafife alsa sadece kendisi maskara olmuş olur. Hasılı bir fiil olarak istihzayı ve neticesini maskara olma durumuna yaratan Allah'tır. Fakat istihzayı fiilen kesb eden de kesb eden onlar olmuştur. Yemuddu kelimesi medde mazi fiilinin muzarisidir. Lügat manası itibariyle çekmek, uzatmak, ziyade olmak, artmak manalarına gelmektedir.
Mesela meddel, meddel bahar sözü denizin suyu yükseldi demektir. Denizlerin kabarmasına med, çekilmesine de cezir denilmektedir. Günümüzde her ne kadar medcezir hareketine gelgit denir olmuş, da, olmuşsa da bu ifade medceziri tam olarak anlatmamaktadır. Med, denizin kabarması, havzını aşması, dışa taşması ve dışarıya doğru yayılması manalarına gelmektedir. Aynı zamanda bu kökten iştikak eden imdad kelimesi de bizim Türkçe'de kullandığımız şekilde imdada koşma, medet etme, yardıma gitme demektir. Evet, denizin kabarıp taşmasında bir bakıma bu mana vardır. Yani deniz kabarıp taşması sayesinde sahile ve çevresine yardıma koşmuş gibi olur. Nitekim hatırlayın ki siz Rabbinizden yardım istiyordunuz. O da ben peş peşe gelen bin melek ile size bin melek ile size medet gönderip yardım edeceğim diyerek duanızı kabul buyurdu ayeti kerimesinde Cenab-ı Hakk'ın melekleriyle sahabe-i kirama yardım göndermesi de bu kelimeyle anlatılmaktadır. Taha fiilinin mastarı olan tuğyan kelimesi de coşma, taşma manasına gelmektedir. Lügat manası itibariyle taha taştı, bulunduğu yeri aştı, sınırlarının dışına çıktı demektir. İnna lemme tagal İnna lemme tagal ma'u hamalnakum fi fil cariye. Şüphesiz şu şüphesiz su taştığı vakit sizi gemide biz taşıdık. Ayet-i kerimesinde Nuh tufanı anlatılırken suyun tuğyan ettiği ve taştığı ifade edilmektedir. Denizler belli sınırlar içinde birer su havzı mahiyetindedirler ve hep o sınırlar içinde kalırlar. Gökteki su ile yerin altındaki su kanalları da kendi sınırları içindedirler. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın ayarladığı kanunlar çerçevesinde bulundukları sınırların dışına çıkmamakta ve bu şekilde hep bir denge içinde bulunmaktadırlar. Ne var ki bazen yeryüzündeki denizler, gökteki yağmurlar ve yerin altındaki su menbaları tuğyan edip taşar ki buna da tufan diyoruz. Buna binaen diyebiliriz ki tabiatta Allah'ın vaz ettiği tekvini ve teşrii kanunlar ihlal edildiğinde ne yerde yürüme, ne denizde yüzme, ne de gökte bulunma imkanı kalmayacaktır. Şer'i manası, şer'i manası itibariyle insanın şeriat hudutlarını aşması da bir tuğyandır. Bu aynı zamanda fıskın hususi manası demektir.
Ya'mehun ya ya'me amehe veya ya'mehu amihu amihe'den gelmektedir ve tereddüt, hayret, şaşkınlık, yolunu bilememe, sırat mustakimi bulamama, dalgın, baygın ve adeta sekir halinde olma anlamına gelmektedir. Genel itibariyle bu ayeti kerimedeki kelimelerin manalarına bakıldığında, bakıldığı zaman adeta birbiriyle omuz omuza vermişçesine münafıklardaki şaşkınlık, panikleme ve haddini tecavüz etme gibi hususların anlatımını destekledikleri görülmektedir. Bu hakikat yamudduhum kelimesinde medcezir hareketiyle denizin taşmasının, tuğyanihim kelimesinde suların kanallarına girmeyip mecralarını aşmasının, ya'mehun kelimesinde ise insanların sekir ve istigrak halinde yürüyeceği yolu bile bilememeleri, gelişi güzel yürümeleri, sağa sola çarparak, toslayarak, taşkınlık ve şaşkınlık içinde baygın baygın yaşadıklarının resmedilmesi şeklinde ortaya konmaktadır. Teker teker her bir kelime aynı hakikat etrafında omuz omuza verip üstadın sık sık tecavüp dediği hakikati göstermektedir. Kelimelerin müfredat manalarını verdikten sonra şimdi isterseniz biraz da umumi mana üzerinde fikir yürütelim. Daha önceki ayeti kerimelerde münafıkların şeytanlarına ve reislerine döndüklerinde müminlerle nasıl alay ettikleri anlatılmaktaydı. Burada insanın aklına acaba bunun neticesinde ne oldu sorusu gelmekte ve insan bir bekleyiş içine girmektedir. Bu suale cevap olarak ve innallaha yestehzi'u bihim diyerek atıfla ifade yerine mesele doğrudan doğruya istinaf yani başlangıç cümlesiyle anlatılmakta ve Allahu yestehzi'u bihim, Allah onların alaylarına mukabelede bulunur den, deme, denmektedir ki bu da siyak sibak açısından gayet uygun düşmektedir. Şöyle ki Cenab-ı Hak ayetin başında Allahu yestehzi'u bihim, sonunda da yemudduhum buyurarak bir taraftan onların istihzalarını yüzlerine çarparken diğer taraftan da onlara taşkınlıkları hususunda mehil vermektedir. Burada zahiren bir tezat varmış gibi görünse de esasen bu durum her kafire karşı Cenab-ı Hakk'ın adet-i sübhaniyesinin bir tecellisidir. Evet, kafirlerin dünyada pek çok arzu ve istekleri yerine getirilmekte ve taşkınlıklarında adeta onlara müsamaha gösterilmekte, gösterilmektedir. Öyle ki aklın zahiri nazarında onlar için bütün azap ve nikmet ortadan kaldırılmakta, yerlerine saadet ve nimet verilmektedir.
Hususiyle küfürde ileri gidenler için bu husus Allah'ın değişmeyen bir kanunu gibidir. Cenab-ı Hakk'ın bu icraatı onlar hakkında istidraç olmaktadır ki onlar bu şekildeki icraatı gördükçe iyiden iyiye şımarmaktadırlar. Yani Allah bu şekilde hükmünü infaz etmeden önce onlar kendilerini yaptıklarıyla böyle bir akıbete hazır hale getirmektedirler. Evet, Allah kafirlerin başlarından aşağıya nimetleri yağdırmakta. Onlar da hiçbir sıkıntı çekmeden ve nikmet yüzü görmeden maddeten rahat bir hayat sürmektedirler. Esasen neticesi itibariyle düşünüldüğünde küfür içinde bir cehennem zakkumu bulunmaktadır ki ayetin sonundaki fezlekede tek kelimeyle bunu vurgulamaktadır. Bu aynı zamanda latif bir tasvir sayılır ve konuya bir canlılık ve hareket kazandırmaktadır. Daha önce de ifade edildiği gibi istihza kelimesi burada mecaz olarak kullanılmıştır. Cenab-ı Hakk'a istihzanın isnadı muhal olduğundan bu yola tevessül edilmiştir. Bu tasvirde istihza kelimesinin ifadeye kazandırdığı canlılık, yücazihim ala alastihzaihim, müminlerle istihza ettiklerinden dolayı onları cezalandırır ifadesinden çok daha fazladır. Onlar innema nahnu mustehzi'un, biz istihza ediyorduk demişlerdi ki Allah Celle Celaluhu da buna mukabil Allahu yestehzi'u bihim buyurmuştu. Görüldüğü gibi ayet-i kerimede doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ın istihza neticesinde, istihza neticesinde onlara mukabelede bulunduğu gayet canlı bir tablo olarak nazarlara arz edilmektedir. Allahu yestehzi'u bihim cümlesinde Cenab-ı Hak için böyle düşünmek ona olan saygımıza muhalif olur ama söz konusu bir insan olsaydı şöyle canlı bir tablo tasavvur edilebilir. Onlar müminlerle istihza ettiler. Bunun üzerine o da hemen hızlıca harekete geçti ve onların istihzalarına mukabelede bulundu. Bu manalara gelen yücazihim ala alastihzaihim sözü ayetteki canlılığı ifade etmektedir. Bu sebeple ayetteki kelimeler diki elfazdan yani kelime darlığından dolayı değil, mecaz-ı akliye isnat edilmek suretiyle meseleye bu canlılığın kazandırılması için seçilmiştir. Ayrıca bu ifadede Allah'ın onlar hakkındaki istihzaz, istihzasının onların hissedemeyeceği şekilde olduğuna da bir ima söz konusudur. Şöyle ki, Kur'an münafıkları adeta çamur içinde bocalayıp duran bir yığın halinde tasvir etmektedir. Bu tasvir çerçevesinde sanki onlar bu çamuru misk amber gibi yüzlerine gözlerine sürmektedirler.
Onlar bu haldeyken Cenab-ı Hak adeta çamurun kokusunu arttırmakta ama onlar bunu misk zannetmekte ve oradan çıkmayı düşünmemektedirler. Sanki Allah o çamurun içinde onlar ne arzu ederlerse onu vermekte ve onlara bu şekilde medet etmektedir. Netice itibariyle de onlar çamurdan bir yığın haline gelmektedirler. Sonra da hükmü ilahi çamur hakkında ne merkezde gerçekleşecekse olacaklar ona göre olacaktır. Bir önceki ayetle bu ayet arasındaki münasebete gelince münafıkların innema nahnu mustehzi'un, biz onlarla istihza ediyoruz demelerine mukabil insanın aklına bunun üzerine acaba müminler münafıklara ne dediler? Veyahut müminlere karşı böylesi hakaretler savuran münafıklar nasıl mukabele gördüler? Şeklinde bir soru gelmektedir. Bu soruya cevaben Allah, Allahu yestehzi'u bihim istinaf cümlesiyle onların istihzalarına mukabelede bulunduğunu, bulunacağını ifadeyle müminlerin misliyle mukabeleye kalkmalarına gerek olmadığını hatırlatıyor. İkinci olarak önceki ayetin ifadesiyle müminler münafıkların istihzalarına maruz kalmışlardır. El cezâ'u min cinsil amel. Bir fiile kendi cinsinden bir fiille karşılık verilir. Fehvasınca burada bir tetabuk vardır. Münafıklar istihza ettikleri için istihza ile mukabele gör- görmektedirler. Her ne kadar istihzanın fiil olarak Allah'a isnadı caiz olmasa da onların görecekleri karşılık yine istihza olacaktır. Bu ifadenin lazımı olarak sanki Allah müminlere şöyle demektedir. Siz münafıkların istihzasından müteessir olmayın. Zira onların yapmış oldukları bu istihzaya karşı sizin yapacağınız mukabele ne olursa olsun size karşı yapılan istihzayı karşılamayacaktır. Çünkü onlar sizinle dininizden yani Allah'la Allah'a inanmanızdan dolayı istihza etmektedirler. Öyleyse bu ağır cinayetlerinin cezası da cezasını da ancak Allah verebilir. Aslında müminin hayalinde kurguladığı en büyük ceza dahi bu korkunç cinayeti karşılamayacaktır. Müminin kalbini tatmin edecek ceza ancak Allah Celle Celaluhu onlara verdiği, vereceği dünyevi uhrevi ceza olacaktır.
Daha önce genişçe izah edildiği gibi yemudduhum ifadesiyle Allah'ın tuğyanlarını arttıracak şekilde istidrac olarak münafıklara medet verdiği ifade edilmişti. Belagat açısından yemudduhum ifadesine bakıldığında burada Mutezile ve Cebriye'nin fikirlerinin tutarsızlıklarını görmek de mümkündür. Şöyle ki, medet mevcut bir güç ve kuvvet üzere gelen ikinci bir yardım demektir. Lügat manası itibariyle ise mevcut sınırların aşılması, belli bir limitin üstüne çıkılması manasına gelmektedir ki bu da insanlarda bir istitaat, bir güç ve kuvvetin varlığını göstermektedir. Şöyle ki, Cenab-ı Hakk'ın onlara nifaklarında medet vermesi, onların iradelerini tamamen nefyetmemektedir. Onlar taşkınlığı kendi iradeleriyle talep etmişler. Allah da tuğyanları neticesinde onlara medet etmiştir. Aslında tuğyanın onlara nispeti de bunu göstermektedir ki bu bir bakıma müsebbibin sebebine izafe edilmesi anlamına gelmektedir. Bu da yemudduhum kelimesindeki mezkur manayı teyit etmektedir. Tuğyana gelince mesela bir nehir tuğyan ettiği zaman kendi mecrasını aşar ve yatağının dışına akmaya başlar. Netice itibariyle de geniş bir alanı istila eder. Aynen onun gibi bunlar da sınırlarını aşarak bir tuğyan içine girmişler demektir. Ayrıca tuğyan kelimesiyle yem ya'mehun kelimesi arasında bir tenasüp vardır. Münafıkların fiilen tuğyanlarında ve kendilerine ait kesplerinde böyle bir taşkınlığa düşmeleri neticesinde Allah da onları şaşkına çevirerek nefislerini unutturmuş ve onları benliksizleştirmiştir. Ben yolumu yitirdim, yolların günahı ne diye bir söz vardır. Bu söz tam münafıkların durumuna uygundur. Zira yolunu yitirenler onlardır, yolun bir günahı yoktur, yoldan çıkan kendine etmiş olur, münafıklar kendilerine etmişlerdir. Bu ayetlerde kafir ve münafıkların müminlere taarruzda bulunarak onlarla istihza etmeleri halinde onlara da aynı şekilde mukabele yapılmasının mahsursuz olduğuna bir işaret vardır. Ancak aynı zamanda konu münafıklarla ilgili olması itibariyle mümine her saldıran ve onu hafife alan kimseye mukabelenin tecviz edilemeyeceği hususu da ortaya konulmaktadır. Burada şöyle bir tasavvufi hakikat da söz konusudur.
İnsan kendisine gelen nimetler karşısında bu nimetlerin bir istidraç olabileceği endişesiyle daima tir tir titremeli ve Cenab-ı Hakk'a sığınmalıdır. Zira yukarıda da ifade edildiği gibi kişiye dünyada bol bol nimet verilmesi her zaman onun salahına delalet etmez. Bazen bu nimetler o kimsenin neticede helak olmasına da sebebiyet verebilir. أُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ اشْتَرَوُا الضَّلَالَةَ بِالْهُدَى فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ. İşte onlar hidayete bedel dalaleti peylediler. Peylediler ama bu ticaret karlı olmadı. Zira onlar hidayet üzere değillerdi. Daha önceki ayet-i kerimelerde müminlerin yüce vasıfları anlatılma sadedinde Ulaike alâ huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. İşte onlar Rabbilerinden bir hidayet üzeredirler ve asıl kurtulup felaha erenler de onlardır denmişti. Burada ise münafıkların özellikleri anlatıldıktan sonra Ulaikellezîne işterâvud dalâlete bil hudâ femâ rabihat ticaret ticaretuhum ve mâ kânû muhtedîn denilerek önceki ayetlere mukabele yapı, yapılmaktadır. Evet, ortada hidayet ve dalalet ünvanlarıyla iki yol mevcuttur. Müminler hidayet yolunu seçmiş, neticede de hidayete ererek kazanıp kurtulmuşlardır. Münafıklar ise hidayet karşısında adeta dalaleti satın almışlar ve hidayeti ona feda etmiş ve yaptıkları bu ticarette hüsranu haybete maruz kalmışlardır.